Geri dönemezsin. Bunlar birkaç yıl uzak kaldıktan sonra memleketime döndüğümde beni bir ton tuğla gibi çarpan kelimelerdi. Bana tanıdık gelen sokaklarda garip bir his vardı ve eski arkadaşlar yabancı görünüyordu. Sonra geçmişimin ötesine geçtiğimi fark ettim. Bu noktada hayatımı akışına bırakma konusundaki kişisel deneyimimden bahsedeceğim. Konfor alanınızda bir kavşakta olduğunuzu hayal edin. Arkanıza baktığınızda aşınmış ve rahat olan tanıdık yollar görüyorsunuz. Önünüzde ise gizemle örtülü bilinmeyen yollar var. Hangi yöne döneceksiniz? Kesinlik ve rutin beynimizin ihtiyaç duyduğu şeylerdir. Bu, genetiğimizin derinliklerine kök salmış bir hayatta kalma içgüdüsüdür. Beynimizin korkuyu işlemekten sorumlu eski bölgesi bizi aşina olduğumuz şeylere dönmeye teşvik eder. Bize burayı terk etme, güvende kal diye öğüt verir. Dahası dikkatimizi verdiğimizde beynimiz faaliyeti güçlendirmeye yarayan bir dopamin dalgası salgılayarak yanıt verir. Ancak soru şu: ya bu rahatlık tam potansiyelinize ulaşmanızı engelliyorsa? Kendinizi güvende hissetmenizi sağlayan tek şey, aynı zamanda büyümenizi de engelliyor olabilir mi? Konfor alanlarının ardındaki psikolojiyi bilmek ilginçtir. Bizi tehdit olarak gördüğümüz şeylerden koruyan ama aynı zamanda sahip olduğumuz deneyimleri sınırlayan görünmez kafeslere benzerler. Kalıplarımız yerleşik hale gelir ve her gün aynı faaliyetleri gerçekleştirmeye devam ederiz. Kendimizi güvende hissederiz. Ancak bu tekrarlama kalıbı durgunluğa yol açabilir. Çok sayıda araştırma, yeni karşılaşmalardan uzak duran kişilerin yaşamlarında daha düşük düzeyde memnuniyet ve tatmin yaşama eğiliminde olduklarını göstermiştir. Kendisini her zaman kendi sanat galerisinin sahibi olarak hayal eden, yetenekli bir sanatçı olan Sarah'ı düşünün. Birkaç yıl boyunca sabit bir ofis işinde çalışmış ve kendini bunun doğru olduğuna ikna etmiştir. Boş zamanlarında resim yapmasına rağmen korkusu nedeniyle aşkının peşinden tam zamanlı olarak gidemedi. 10 yıl sonra Sarah son aylarda eline fırça bile almadığını fark etti. Konfor alanının hayallerini yavaş yavaş yok etmesine izin vermişti. Ya da mezun olduktan sonra memleketinde kalmayı seçen Mark'ı ele alalım. Babasının izinden gitti ve yerel bir fabrikada iş buldu. Yıllar geçtikçe durum oldukça tanıdık ve rahat olmasına rağmen Mark giderek artan bir huzursuzluk hissetti. Şehir sınırlarının dışına hiç çıkmadığı için kaçırabileceği fırsatları merak ediyordu. Tüm bunlar çok sık yaşanan şeyler. Ancak sonunda konfor alanımızın dışına çıkma cesaretini bulduğumuzda ne gibi sonuçlarla karşılaşırız? Sonuçlar dönüştürücü bir etkiye sahip olabilir. Eğer rahatsızlığı ve değişimi kabul etmeye istekliysek, muazzam bir kişisel gelişim yaşayabiliriz. Beynimizde yeni nöral yolların oluşması, uyum yeteneğimizi ve dayanıklılığımızı artırmaya yardımcı olur. Daha önce aşılamaz olduğunu düşündüğümüz engelleri aşabilir ve daha önce sahip olduğumuzu bilmediğimiz güçlü yönlerimizi keşfedebiliriz. Bir sanatçının nihayet galerisini açtığını ve eserlerinin çok sayıda izleyicinin hayatında doğrudan bir etki yarattığını düşünün. Küçük bir kasabada yaşayan bir çocuğun kendisini uluslararası ticaretle ilgilenirken bulduğunu ve her yeni karşılaşmada dünyaya bakış açısının genişlediğini düşünün. Bu tür değişimler bir gecede mucizevi bir şekilde gerçekleşmez. Başarılı olmak için cesaret, azim ve bilinmeyenle yüzleşmeye istekli olmak gerekir. Ancak faydaları hesaplanamaz. Kendimizi konfor alanımızın ötesine iterek gerçek potansiyelimizi keşfedebilir ve daha büyük bir tatmin duygusu yaşayabiliriz. Konforlu olandan uzaklaşmak kolay bir iş değildir. Zihnimiz için güvenli bir yere kaçmak bir mücadele olacaktır. Artık bu tuzağı daha iyi anladığımıza göre onu gerçekte ne olduğu için tanımlayabiliriz. Gelişimimizin önündeki bir engel. Bu nedenle konfor alanımızdan çıkmanın neden bu kadar zor olduğuna ve çok önemli olan bilinmeyene doğru ilk adımı atma gücünü nasıl bulabileceğimize bakalım. Anımsama, bizi geçtiğimiz yerlere çeken bir siren çağrısı gibidir. Zamanda geriye gidebileceğimiz bir yanılsamadır. Eski bir işe ya da ilişkiye geri dönmenin o esenlik ve aidiyet duygusunu yeniden kazanmanıza yardımcı olacağına inanabilirsiniz. Ancak gerçek şu ki, zamanda asla geriye gidemezsiniz. O anda artık eskiden olduğunuz kişi değilsinizdir. Evrimleşmiş benliğinizi geçmişinize ait alanlara yerleştirmeye çalışırsanız ne gibi sonuçlar bekleyebilirsiniz? Hepimizin geçmişte sahip olduğumuz yerlere, işlere veya ilişkilere geri dönme arzusu hissettiğimiz zamanlar vardır. Bu duygu, bizi geçmişte olanın lüksüyle sarmalamayı vaat eden rahat bir aşinalık battaniyesine benzer. Ancak zamanı geri almak ve eski hayatlarımıza dönmek mümkün müdür? Cevabım kesin bir hayır dostum. Ne kadar arzu edilirse edilsin, zamanda geriye gitmek mümkün değildir. Nasıl mümkün olabilir? Çünkü siz evrim geçirdiniz, olgunlaştınız. Yaşam deneyimleriniz sizi kendinizin farklı bir versiyonuna dönüştürdü ve bu deneyimler için minnettarsınız. Bir an için düşünün. Üstesinden geldiğiniz her engel, kutladığınız her zafer ve öğrendiğiniz her ders üzerinizde bir iz bıraktı. Değerleriniz zaman içinde değişmiş olabilir. Tutkularınız zaman içinde değişmiş olabilir. Şu anda olduğunuz kişi, geride bıraktığınız kişiden neredeyse hiç ayırt edilemiyor olabilir. Birkaç kez bu olaya tanık oldum. Ona Emily diyelim, küçük memleketinden büyük şehirde yaşamak için taşınan bir arkadaşım. İsteklerinin peşinden gitti, kendine bir kariyer yarattı ve hayal bile edemeyeceği şekilde gelişti. Ancak birkaç yıl sonra memleketine döndüğünde bir şeylerin yanlış gittiğini fark etti.
Sokaklar aynı olmasına rağmen daha samimi bir atmosfere sahipti. Uzun zamandır görmediği arkadaşlarının varlığı hala oradaydı ama konuşmalar gerginleşmişti. Emily, bir zamanlar onu kendisi yapan bu yerden artık büyüdüğünü fark etti. Bir başka örnekte, üniversitedeki sevgilisinden 10 yıl ayrı kaldıktan sonra birbirlerine olan aşklarını yeniden canlandırabileceğine inanan David'ti. İkisi de gençlik aşklarını yeniden yaşamaya hevesliydi. Bu yüzden kahve içmek için buluşmaya karar verdiler. Ancak sohbetlerine devam ettikçe çok farklı iki insan haline geldikleri ortaya çıktı. Bireysel yolculuklarının gerçekliği daha önce sahip oldukları bağın yerini almış ve tamamen çözülmüştü. Geçmişi yeniden yaşayamamamızın nedeni onu deneyimleyenlerle aynı kişiler olmamamızdır. Onlar dikkatimize temel bir gerçekliği getirirler. Kendimizi önceki kalıplara geri döndürmeye çalıştığımızda hayal kırıklığı, hüsran ve aidiyet hissinden yoksunluk gibi duygular yaşamak yaygındır. Ancak ilginç olan bu kopukluğun mutlaka olumsuz bir durum olmamasıdır. Bu, gelişiminizin bir kanıtı ve ne kadar ilerlediğinizin bir göstergesidir. Bunu, başardıklarınıza dönüp bakmak yerine ilerlemeye devam etmek için motivasyon olarak kullanın. Etrafınızda seçeceğiniz insanların sahip olduğunuz büyüme potansiyeli üzerinde doğrudan bir etkisi olduğunu daima aklınızda bulundurun. Sonuç olarak, büyük becerilere sahip veya sizi gelişmeye itecek kişileri aramak son derece önemlidir. Bu insanlar sizi yeni zirvelere ulaşmaya itecek ve daha da iddialı hayaller peşinde koşmanız için motive edecektir. Bu nedenle geriye doğru gitmeye çalışmak yerine kendinize şu soruyu sormalısınız. Tam potansiyelime ulaşmak için kiminle bağlantı kurabilirim? Hangi yeni deneyimleri arayabilirim? Geçmişimi daha da umut verici bir gelecek inşa etmek için nasıl bir temel olarak kullanabilirim? Bu noktada geri dönmek aptallık olur. Önünüzdeki yol belirsiz olsa da fırsatlarla doludur. Onları olduğu gibi kabul etmeye hazır mısınız? Belirsiz olanı kabul edin, önünüzdeki yol belirsiz olsa da, ya en umut verici fırsatlarınızın tam da orada yattığı ortaya çıkarsa? Kendinizi bir uçurumun kenarında, avuçlarınız terlemiş ve kalp atışlarınız hızlanmış bir şekilde duruyormuş gibi düşünün. İşte size hayatınızı tamamen dönüştürme potansiyeline sahip bir fikir. Ya yaşadığınız dehşet bir uyarı değil de olağanüstü bir şey yaşamanın eşiğinde olduğunuzun işareti ise? Korku ve belirsizlik hayattaki önemli geçişlere verilen doğal tepkilerdir. Beyniniz güvenlik ve rutin arzulamaya yatkın olduğundan bu doğal bir tepkidir. Ama bir de şunu düşünün. Ya kaygı sizi bir tür gelişmeye doğru yönlendiriyorsa?
Bunun doğru yönde ilerlediğinize dair bir işaret olduğunu varsayalım. Çok çeşitli korku türleri vardır. İki tür korku vardır. Olumsuz korku ve olumlu korku. Felç edici bir korku sizi güçsüz kılabilir, ilerlemenizi engelleyebilir ve sizi değeriniz ve yetenekleriniz hakkında yalanlara inanmaya ikna edebilir. Peki ya sağlıklı bir korku? Bu aynı şey değildir. Kalbinizin heyecanla çarpmasına ve her şeyin gerçekleşme olasılığına neden olan korku, sizi kendinizi konfor alanınızın ötesine itmeye ve bir kişi olarak büyümeye iter. Tamamen canlı olma hissini en son ne zaman yaşadığınızı hatırlayın. Büyük olasılıkla bilinmeyene doğru bir adım atmak zorunda kaldınız. Çünkü sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. Daha önce sahip olduğunuzu bilmediğiniz güçlü yönlerinizin olduğunu keşfedeceksiniz. Örnek olarak Sarah'yı düşünün. Finans alanında güvenli bir pozisyona sahip olmasına rağmen asıl ilgi alanı sürdürülebilir tarımdı. İşinden ayrılma ihtimali onu korkutuyordu ama aynı zamanda bu ihtimal onu heyecanlandırıyordu. Atılıma geçti. Küçük bir kentsel çiftlik kurdu ve şu anda toplumunda olumlu değişiklikler yaratan başarılı bir girişimin gururlu sahibi. Ya da Mark'ı ele alırsak, doğduğu yeri terk etme korkusu, dünyayı keşfetme arzusunun peşinden gitmesini engelledi. Bir noktada pişmanlık korkusunun bilinmezlik korkusundan daha büyük olduğunu fark etti. Her şeyini satıp tek yönlü bir bilet alması ve farklı yerlere seyahat ederken uzaktan çalışması sayesinde artık seyahat ediyor. Hayatının bu kadar zenginlikle dolu olacağını hiç hayal etmemişti. Bu hikayeler hiç de orijinal değil. Kaygılarının üstesinden gelen ve dünyada fark yaratan insanlar tarih boyunca dağılmış durumda. Bugüne kadar yaşamış en önemli liderleri, sanatçıları ve mucitleri düşünün. Hepsi şu anda sizin bulunduğunuz noktadaydı, tanıdık olanın kıyısında tehlikeli bir şekilde geziniyor ve bilinmeyene bakıyorlardı. Bunun ışığında gerçekleşmemiş hangi potansiyele sahipsiniz? Çok korkutucu göründükleri için görmezden geldiğiniz hayalleriniz var mı? Endişenizin büyüklüğünün genellikle diğer tarafta gizlenen olasılıkların büyüklüğü ile karşılaştırılabilir olduğunu unutmayın. Gerçekleşmenin en yüksek dağına tırmanmak için geçmişi bırakmak gerekir. Bu durum, büyük bir sırt çantası taşırken sarp bir uçuruma tırmanmaya çalışmaya benzer. Yeni zirvelere ulaşmak istiyorsanız, iki elinizin de serbest olması gerekir. Geçmişte başınıza gelenler sizi şekillendirmiştir ama kaderinizi belirlemez. İleriye doğru atılan her yeni adım, kim olduğunuzu yeniden hayal etmek ve kendinizi her zaman olmanız gereken kişiye dönüştürmek için bir fırsattır. Ancak hangi risklerin almaya değer olduğunu nasıl seçebilirsiniz? İlerleme arayışında cesur sıçramalar yapmak ile bilinçli adımlar atmak arasında nasıl ayrım yaparsınız? Bu konuya daha sonra değineceğiz. Çünkü bilinmeyenle yüzleşmek söz konusu olduğunda körü körüne sıçrama diye bir şey yoktur. Bu daha ziyade kanatlarınızı açıp uçmayı öğrenme meselesidir. Mitlerdeki ve hikayelerdeki kahramanları muhtemelen duymuşsunuzdur.
Ancak şu anda kendi destansı hikayenizi yaşamayı hiç düşündünüz mü? Kahramanınızın yolculuğu üzerinde düşünmeniz gereken bir şeydir. Neden bazı insanlar zorlukların üstesinden gelebilirken diğerlerinin gelemediğini güçlü bir model kullanarak açıklayabilirsiniz. Bu, kahramanın yolculuğu olarak adlandırılır ve bunu iyi bilmek tam potansiyelinizi gerçekleştirmenizi sağlayabilir. Hayatınızın destansı boyutlarda bir hikaye olduğunu ve baş kahramanın siz olduğunuzu düşünün. Karşılaştığınız her zorluk ve önünüze çıkan her engel, önünüzde gelişen daha büyük bir hikayenin parçasıdır. Kahramanın yolculuğunun başlangıcında maceraya bir çağrı vardır. Bu, mevcut koşullarınızın artık yeterli olmadığını fark ettiğiniz andır. Belki ilerlemenizi engelleyen bir ilişki ya da artık sizi mutlu etmeyen bir kariyerdir. Dehşete rağmen daha derin bir şeye doğru bir çekim hissedersiniz. Bu durumda birçok insan zorlanır. Çağrıyı görmezden gelmeyi ve konfor alanlarında kalmayı seçerler. Ancak bu çağrıya yanıt vermeye karar verirseniz ne olur? Bilinmeyene doğru yola çıktığınızda zorluklar ve güçlüklerle karşılaşırsınız. Bu asla kolay değildir. Belirsizlik anları ve kararınızdan geri dönmek isteyeceğiniz anlar yaşayacaksınız. Her kahraman bu engelleri aşmak zorundadır. Bu doğal bir olaydır. Geçmişinize bir bakın. Yaşadığınız en zor durumlar muhtemelen en önemli gelişiminizin kaynağı olmuştur. Maceranız sırasında rehberler ve yol arkadaşlarıyla tanışacaksınız. Size güvenen arkadaşlar, sizi motive eden kitaplar ya da size öğretici dersler veren durumlar bunlardan bazılarıdır. Ayrıca düşmanlar ve zorluklarla da karşılaşacaksınız. Bunlar dışsal sorunlar ya da içsel kaygılar ve şüpheler olabilir. Üstelik bu eğilim gerçek hayattaki kahramanlar tarafından da takip edilir. Örneğin yazar J.K. Rowling'i ele alalım. Harry Potter yayınlanmadan önce sosyal yardıma muhtaç, evsiz ve bekar bir anneydi. Bir yayın evinden birbiri ardına red cevabı aldı, ancak azmetti ve sonuç olarak yaşadığı zorlukları dünya tarihinin en sevilen kitap serilerinden birine dönüştürmeyi başardı. Ya da örnek olarak Oprah Winfrey'i ele alalım. Dünyanın en önemli medya figürlerinden biri olmak için zor bir çocukluğun ve bir dizi başka engelin üstesinden kararlılıkla geldi. Yoksulluk içinde yaşarken küresel ölçekte bir etki yaratması azmin gücünün bir anıtıdır. Burada sunulan öyküler istisna değil. Kendi kişisel kahramanınızın yolculuğunu benimsediğinizde nelerin mümkün olduğunu gösteren örneklerdir. Karşılaştığınız zorluklar birer ceza değil, kişisel gelişim için birer fırsattır. Üstesinden geldiğiniz her zorlukla birlikte daha dirençli, daha hazırlıklı ve hedeflerinize ulaşma konusunda daha yetenekli hale gelirsiniz. Peki, karşılaştığınız zorlukların üstesinden gelebilirseniz sizi hangi inanılmaz olasılıklar bekliyor? Cevap sınırsızdır. Hayatınıza kahramanın yolculuğunun merceğinden baktığınızda Kendinize gerçekten olağanüstü olasılıkları deneyimleme fırsatı verirsiniz. Zaman geçtikçe engelleri çıkmaz sokaklardan ziyade dönemeçler olarak görmeye başlarsınız. Almaya değer riskler, temel inançlarınızla uyumlu olan ve kişisel gelişimi teşvik eden risklerdir. Tutkunuzun peşinden gitmek için güvenli bir işten ayrılma kararı vermek, rahat ama değişmeyen bir ilişkiden kopmak veya beklentilerin bol olduğu yeni bir yere taşınmak, bunun gerektirebileceği şeylere örnektir. Bu seçimler kolay olmasa da, hikayenizin veya anlatınızın gidişatını belirleyecek olanlardır. Hikayenizin baş kahramanının siz olduğunuzu unutmayın. Karşılaştığınız her zorluk, daha güçlü olmak ve olmanız gereken kişinin daha eksiksiz bir versiyonuna dönüşmek için bir fırsattır. Deneyimleriniz benzersiz olsa da, ilerleme cesareti hepimizin ortak noktasıdır. Bu nedenle, gelecekte kahramanınızın yolculuğunda bir sonraki adım ne olacak, yolculuğunuza devam edin. Bir an durmanızı ve birlikte yaşadığımız macerayı düşünmenizi istiyorum. Bu videoya başladığınızda olduğunuz kişi ile şimdi olduğunuz kişiyi karşılaştırın. Aradaki farka odaklanın. Değişim, içinizde tutuşan olasılık kıvılcımı gerçekleşiyormuş gibi hissediyor musunuz? Değişim süreci asla basit değildir. Karmaşık ve rahatsız edici olmasının yanı sıra bazen düpedüz korkutucu da olabilir. Ancak gerçek ilerleme, rahatsızlığa katlanmak zorunda kaldığınızda gerçekleşir. Bu yolda yalnız olmadığınızı unutmayın. Her büyük başarı sahibi, hayatının bir noktasında tanıdık olanla bilinmeyen arasında kaldığında kendini sizin konumunuzda bulmuştur. Peki sizin bir sonraki adımınız ne olacak? Her ne olursa olsun ilk hamleyi siz yapmalısınız. Kusursuz olmak zorunda değil, sadece etkili olmak zorunda. Seyahat hakkında konuşurken neden burada bitirelim ki? Eğer bu videoyu izlediyseniz, büyüme yolunda yanlış yönde ilerliyorsunuz demektir. Yolculuğunuza devam edin. Kendinizin mümkün olan en iyi versiyonu olma arayışınızda size çok yardımcı olacak bir sonraki filmimizi izlemenizi şiddetle tavsiye ederiz.